Merhaba, Legend Fashion Magazin Best Legend Ceremony hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Zeki Sincar ben, sinema müzik yapımcısıyım. Bugün yeğenimle beraber en iyi film yapımcısı ödülünü alacağız. Oksana'nın ödül gecelerinin hepsinde bulunuyoruz zaten. Çok başarılı ödül geceleri yapıyor.
Neler hissediyorsunuz?
Vallahi biz heyecan artık duymuyoruz. Bu benim 70-80. ödülüm. Yurt dışından da bayağı ödül aldım. İşte Los Angeles'tan aldım. Hollywood'dan ödüller aldım.
Wow.
O yüzden artık heyecan duymuyoruz ama Oksana'nın heyecanına ortak oluyoruz. Onun yanında olmayı çok seviyoruz. Böyle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Yeni yakın projeleriniz var mı?
Sürekli üretiyoruz. Sinema filmleri yapıyoruz. 5 tane sinema filmi yaptık. Şimdi önümüzde 3 tane daha projemiz var. Değerlendiriyoruz. İnşallah yakın zamanda tekrar setlere döneceğiz.
Çok güzel, hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Size iyi akşamlar.